Orada şey diyor, ben istesem olur zaten. Bu hayırdır? Ne istersem olur yani.
Ya, of.
Ne demek bu? Cevapla.
Ya Sedat, o bölümleri izliyorsunuz ya o zaman. Kendi her söylediğin şeyi hatırla, anladın mı? Buradayken tam barışıyorken falan ya bu hikayede yanan ben oldum falan. Her cümleni bir hatırla, izle. Burada hesap sor yani.
Şunu mu iddia ediyorsun? Benim sana aşık olduğum mu iddia ediyorsun yani? Ben sen istersen eğer seninle birlikte olacağım mı iddia ediyorsun?
Aybüke bir şey söyleyebilir miyim? Eski mevzuları izleyip izleyip üstünden kaç tane şey geçti ya.
Aybüke bir şey söyleyeceğim.
Ya bir dakika.
Eski mevzular diyorsun da bu sürekli sıcak tutulan ve
Zaten.
Şu an
ısıtıp ısıtıp temcit pilavı
Hepimiz için geçerli bu.
Öykü Hanım şu an bel altı vuruyor, öyle bir şey yok.
gibi bizim konuşmamız gerek.
Ben şu an bunu kesecekler burada. Öyle eski bölümleri izleyip kurulup geliyorsunuz falan diye de bel altı vuramazsın. O muhabbeti de silmeleri gerekiyor.
Hayır hayır, hiç kesilsin buralar.
Bu kadar rahatsızsan yayınlarda adımı geçirmeyeceksin.
Hayır,
Şipleri adını geçirmeyeceksin, anladın mı?
bu benim yorumum Öykü Hanım.
Ona göre davranacaksın. Sevgilim olduğunu biliyorsun, saygı duyacaksın.
Bir dakika, tam cevap vereceğim. Bak.